Gerçekten 100 bin lira mı olur?
Erkeklerle gezersen.
Uludağ'da hafta sonu tatili.
Ama sen ben değilsin tatlım.
14 Şubat hediyesi olacak.
Oğlum kızı odaya attın lan hemen, Allah cezanı vermesin. Fatih, ooo kardeşim benim, evleniyormuşsun.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoya yeniden hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir hava var. Of, efsane hava değil mi kanka? Ne kadar güzel hava.
Berbat lan, dondu lan burada.
Yok oğlum, çok güzel hava ya, saçma ama boş yapma. Evet. Para atalım şimdi.
Pablo Escobar mı sandın lan kendini?
Nerede lan? Maske varmış, atalım.
Duman yapsın ki Allah senin cezanı vermesin ya.
Siz üşümeyin diye maske attım oğlum şömineye.
Çekil, zoom yapacağım.
Oh bak yanıyor çıtır çıtır. Görüyor musun abi? Neyse geçelim.
Bak iki parça odun koymuş.
Arkadaşlar bugün elimde bir kağıt var. Bu kağıt neden var? Niçin var? Ve bu kağıtta ne yapacağız? Şimdi size kısaca videodan bahsedeyim. Evet, bana bir sevgili lazım arkadaşlar. Yani gerçekten hani bir yerden sonra böyle ihtiyacınız oluyor. Ama duygusal olarak sevgili olduğunuz kişilerden çok bir hayır olmuyormuş. Onu ben anladım. Size de tavsiye ediyorum.
Duygusallık dışında ne olabilir?
Duygusallık falan boş. O yüzden ben hayalimdeki, yani kafamdaki bir insanla sözleşmeli sevgili olacağım. Burada yazan şeyleri falan sansürlüyorum. Bu kağıtta bir sözleşme var. Sözleşmede bu sözleşmeyi imzalayan iki tarafın 2 ay boyunca mecbur olarak sevgili kalması gerekiyor. Kalmadığı takdirde bir taraf ayrılırsa 100 lira. Ekstra maddeler de var. Bu maddeleri çiğnersek bunlarda da yine tazminat davası ödüyoruz. Yani bunu imzalayan kişinin başı yandı. Ben de imzalayacağım. Yapacak bir şey yok. Kardeşin artık ellere gidiyor kanka.
Defol git. Bir daha görüşmeyelim seninle. Yorganını ayrı ser bundan sonra.
Kardeşin dedim lan sana. Ayıp ayıp.
Duygusallık yoksa ne vardır?
Mantık. Mantıklı neyle gelir?
Mantıktan başka.
Sözleşmeyle.
Mantıktan başka.
Uzun süredir konuştuğum bir arkadaşımla, aynı zamanda siz de tanıyorsunuz. Bugün o da burada. Şu anda odada. Umarım sesini duymuyordur. Neyse bir video çekeceğiz dedim. O konuyu bilmiyor. Sözleşmeli sevgili olacağım. Mantık üzerine tamamıyla sözleşmeli sevgili olacağız. Sözleşmeyi dayayacağım önüne. Var mısın yok musun? Varsan varsın. Yoksan zaten hiç olmamışsındır.
Bir dakika. O ne lan? Önüne dayayacağım.
Sözleşmeyi dayayacağım oğlum. Sikerim ha. Ne fesat adam bu ya.
<laughs>
Bize fesat olmayan ekip arkadaşlar lazım arkadaşlar. Var mı aranızda?
Var.
Varsa bekliyorum burada. Bu arada bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız şimdiden bu videoyu beğenip İnşallah kabul eder. Ama kabul edeceğini umuyorum çünkü o kişi cesur bir insan. Aynı benim gibi. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi. Beti'yi uyutuyorum.
Ha, niye?
Çok yoruldu bugün. Uyumasın mı?
Hoş. Allah'ım şunu kenara.
Hoş deme çocuğuma.
Hoş hoş. Hoş.
Hoş ne ya? Hoş sana denir.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Bugün bir video çekiyoruz biliyorsun.
Gel. Evet.
Ve
Bu ne?
kağıt odundan yapıldı.
Ne maddeleri bunlar? Madde madde yazmışsın.
Odundan yapıldı. Avukatla birlikte yazıldı bu kağıt.
Kağıt odundan yapıldı ve avukatla yazıldı.
Hı hı.
Senin avukatın mı var?
Var, benim avukat.
Evet. Bu kağıdı sana dayayacağım. Bu kağıdı ya öyle dayamak değil canım. Hani
Ben sana dayayım istersen, dön arkana.
Nasıl dayamak?
imzalı olan der gibi. Şimdi bu kağıttan sana bahsedeceğim.
İmzala ulan.
Evet.
Ha.
Biz seninle 3 yıldır tanışıyoruz.
Neymiş bu? Evet. Evet.
Hiç sevgili olmadık.
3 yıldır tanışıyoruz. Bunu ben de biliyorum.
Hiç sevgili olmadık.
Evet, olmadık ama bizi sevgili sandılar.
Uzun süredir sevgilin olmadı.
Hı hı.
Aşığım sana.
Ne?
Şaka.
<laughs> Güzel espriydi. Evet.
Neyse. Şimdi mantık evliliği diye bir şey var biliyorsun değil mi? Hani bir görücü usulü vardır. Mantık işte.
Evet.
Bir de aşık olursun, evlenirsin.
Biliyorum.
Ben de yeni bir şey türettim.
Bu bir dakika, bunun üçüncüsü ve dördüncüsü de var ama.
Ne o?
Daha demin içeride söyledik.
Evet. Boş ver onu sen.
Üçüncü, dördüncü ne?
Yaşın yet.
<laughs> Senin yetiyor da benim yetiyor. Çok iyiymiş ya.
Bence mantık sevgililiği de olabilir. Evet. Seninle bir sözleşme imzalayacağız. Var mısın?
Hı.
Bu sözleşmede minimum 2 ay
Sözleşmeyi okumam lazım öyle. Her sözleşme imza atamam.
Ben avukat olarak inceledim. Kötü bir şey yok.
<laughs>
en az imzalandığı andan itibariyle 2 ay boyunca sevgiliyiz.
Kötü bir şey yok. 2 ay.
Evet. Sevgili olan taraflardan biri ayrıldığı takdirde 100.000 TL
Bu 2 ayın
Giriyor.
giriyor.
Gir.
giriyor.
Fatih'e de giriyor.
Fatih'e de giriyor. Tamam. İmzalıyorum.
Tamam, bu kağıdı yırtalım biz ya.
Maddeleri okuyalım yalnız.
Biz direkt aşık olalım, öyle şey yapalım.
Bir aylık bir sözleşme yapalım. Biz deneme süresi yapalım önce.
Yok ya, yapalım şu sözleşmeyi.
Tamam, ben burayı düzelteceğim. Bir aylık yapalım biz burayı.
Yok yok, 2
Deneme
Ne
ay güzel.
süresi.
istiyorsun hediye ya? Dur, sevgililer günü hediyesini bir söyle bakayım sen.
Şimdi düşünmedim daha onu. Onu daha düşüneceğiz.
Dur.
Aa, sen sözleşme okeysin.
Yani 2 aylık.
Yani bir dakika.
Uludağ'da 5 yıldızlı bir otelde güzel bir tatil, güzel bir yüzük.
Evet.
Ya sen bir gelsene şöyle bir konuşalım ya şömine başında ya.
Bak hiç sevgililer gününe sevgiliyle girmemiştim. Çok iyi oldu bu.
Gel bir ya. Ciddi olamazsın sen. Otur bakayım şöyle.
Vallahi ya.
Ama düşüyordum lan.
Ne oluyor lan? Kameraman düşüyor.
Kameramanımız düştü.
Kameraman değil oğlum, pardon, en yakın arkadaşım benim. Gel. Gel göreceğim. Vallahi gel.
Aa,
Kameraman dedi Azam.
Oh, öperim seni.
bana da sözleşme dayıyor falan.
Kıskandın mı öptüm diye? Gel seni öpeyim.
Yok canım.
Bak bunlar hepsi öpmek için
Daha henüz sözleşme imzalamadım.
Gel öpeyim.
bahane.
Yok oğlum, kıskandı o yüzden. Bak şimdi bu sözleşmeden ciddi bir şekilde bahsediyorum sana.
Hı.
En az 2 ay boyunca bu sözleşmeyi imzaladığımız takdirde sevgili olmak zorundayız. Karşı taraflarda imzalanan taraflardan birisi ayrıldığı takdirde 100.000 TL'lik tazminat davası ödeyecek.
En uzun ilişkim olacak. Ne?
100.000 TL.
O
Bütün ayrılacaktı. 100.000 TL cepteydi.
Oğlum belki de Betül beni ayrılmak için bezdirecek. 100.000 TL'yi kapacak. Kapar mısın?
Kanka bezmez dedik.
güzel para ya. Hani şöyle düşününce.
Ama bezmem.
Biz bezmezdik biliyoruz.
Bezmem.
<laughs>
<laughs>
Maddelerden bahsediyorum.
Siz hep beraber mi sevgili oluyoruz?
Maddelerden bahsediyorum. 2 ay boyunca hiçbir erkekle görüşemezsin, story atamazsın. Ben atabilirim.
Sebep?
<laughs> Ben neden atarım? Çünkü ben biliyorsun zaten bu tür videolar çekiyorum.
Arkadaşlar burada ayrımcılık var. Cinsiyet ayrımcılığı var, kadın erkek.
Ayrımcı değil. Ama senin de burada bir avantajın olacak.
Nedir?
Sen haftanın 3 gün dışarı çıkabilirsin. Ben bir gün çıkabilirim. İşim olmadığı takdirde.
İşim var bahanesiyle çıkarsın.
Göstereceğim işimi.
Her gün çekimdeyiz.
Ben haftanın 3 günü serbest çıkış mı? İstediğim her yere gidiyorum.
Tabii takıl. Erkek olmadan.
Cuma, cumartesi, pazar.
Aynen. Ama bir şey diyeceğim.
Erkeklerle görüşmemek...
Ben seni biliyorum zaten. Erkeklerle görüşmezsin ki. Ama ne olur ne olmaz ya. Arada bir maddi. Belki şey çinlersen minlersen bir tazminatını alırız. O yüzden.
Anladım. Bir erkek arkadaşım olur.
Aynı yatakta yatacağız. Şaka yaptım, o kadar.
<laughs> Oha. Bu işin boyutu başka yerlere gidiyor. Nasıl olacak o?
Yani bu sözleşmelerin işte arkadaşlar uzun maddeleri var. Bunlardan size de bahsedeceğim zaten detaylı bir şekilde video sonunda. Sana da sonradan bahsedeceğim. Ama işin özü bu. Hani gerçekten sevgililiğin hakkını vereceğiz.
Soyadı çıkar. Çakar değil.
Çakal, çakar, çıkar.
Evet. Yani senin hiçbir çıkarın yok mu?
Ne olursa.
Bu sözleşmeyi önüme sunan sensin.
Neyden? Benim çıkarım var.
Demek ki bayağı bir çıkarın var ki.
Sevgilim olacak daha ne? Sözleşme olayına neden girdim?
Mutluyum.
Çünkü sosyal medyada sevgili içeriklerini gerçekten böyle şöyle izliyorum. Çok büyük bir özeniyorum. Yani özen var içinde.
Evet ya, benim de öyle.
Özeniyorum abi ya izlerken. Yani ben sana yılan şakası yapmak istiyorum ya gece. Rahibe şakası yapmak istiyorum ya.
Bu nasıl bir sevgililik anlayışıdır?
Evet.
Ben de bekliyorum ki hani romantik bir şeyler söyleyecek.
Kalpten götüreceksin oğlum kızı.
Ya yapacak bir şey yok.
İşte ben seninle şunu yaşayayım, sen de şöyle bir romantizm yaşayayım falan diyeceksin sandım.
Kim? Benim söyleyeceğim en büyük romantik söz güneşi güneşini nasıl sığdırırım. Gözünden akan yollar.
Ayrılalım.
Arada bir şarkı da söyleyeyim sana.
<laughs> Tamam.
Valla.
Olur. Yani ben senin sesini kısarım.
Bir şarkı da söyleyeyim mi? Sevgili.
Hayatım hayır dedi.
Sevgili.
Ben avukat olarak diyorum ki ben olsam imzalamam.
Sözleşmeyi çay daha okutuyorum.
Sen bana sevgili mi olmak istiyorsun?
Evet.
Getirin lan kağıdı dur. Ay şey kalemi. Bak dilim sürçtü. Heyecanlandım.
Böyle sevgilim olmak istiyorum. Sen kızlarla gezersen, bana yanlış yaparsan.
İş dışında. İş dışında.
Benim öyle bir işim olmadığı için sen çok ballısın gerçekten ya. Stalama videolarına devam yani.
Canım oğlum iş. Ekmek parası.
Ne yapalım, doğru.
O zaman atın. Egemen kanka. Şu kağıdın çıktığı her noktayı sansürle lütfen. Tamam.
Egemen kim?
Montajcı.
<laughs>
<laughs> Evet, hazır mısın bu ana?
Şu tarihi ana. Ay.
Evet arkadaşlar. O zaman sözleşmenin ilk imzasını ben atıyorum. Müsaadenle.
Tamam. Tamamen benim menfaatim olan bir şey bu. Görüyoruz arkadaşlar. Okudum, anladım.
İmzaladık.
Kendi bacağına sıktı Fatih Çakar.
İmzaladın mı?
Evet.
Bravo! Artık sevgilim var.
Ne yapıyorsun? Aa, o nereden çıktı ya? Nereden çıkardı?
Oğlum onun jelatini yırtacaksın alt tarafını.
Öyle mi? Dur.
Ben sizden korkuyorum.
A few moments later.
Bravo! Aa! Sevgilim oldu lan! Oley! Allah! Üstüne
Çocuğumun yanı.
Fatih, ooo kardeşim benim evleniyormuşsun. Helal lan sana lan.
Evlenmiyoruz. Sevgili olduk sadece daha.
Tamam. Ha, sözleşmeli.
Evet.
Sevgiliyiz kanka, sözleşmeli.
Tamam.
Vallahi.
Ama hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Yine de helal olsun kardeşim.
Tamam, anlaştık.
Arkadaşlar bu arada bu videoda çok ciddiyim.
Evet.
Artık Betül'le şu andan itibaren 2 ay boyunca sevgiliyiz. Ayrılmak yok. Ben yine videoları çekmeye devam edeceğim. Her hafta gelen videolarımız yine aynı şekilde gelmeye devam edecek. Onda sıkıntı yok.
Hadi kurtaralım.
Hadi atla sırtıma.
<laughs> Nereden başlıyoruz? Sevgililiğin ilk şeyi bu mu?
Tabii.
Tamam. O zaman
Oley!
Oğlum kızı odaya attın lan hemen, Allah cezanı vermesin.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Dedim ki biraz da böyle ciddi bir video yapalım.
çok ciddiyiz.
Güzel oldu. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Artık Betül'le bol bol şaka videoları falan gelecek böyle. O videoları izlemeyi unutmayın.
Yani devam şakaya, öyle mi?
Aynen. Bu arada artık haftada 2 video atıyorduk ya. 3 video atacağız. O 3. video hep her hafta. Şaka beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz alttan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Betül'ün Instagram'da şuraya bırakıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.